Meha Havacılık, Melek Yalın ile ana haber bültenini sunar.
İyi akşamlar sevgili CT Haber TV izleyenleri. Uzun bir aradan sonra yeniden ana haber bültenimizle karşınızdayız. Genel yayın yönetmenimiz Can Taşkın'ın süreci devam ederken bizler de bizim üzerimize düşen görevi yapmaya devam ediyoruz. Onun bize bıraktığı bayrağı daha ileriye taşımak için elimizden geleni yapacağız diyelim. Evet ve ilk haberimize geçelim. İlk haberimiz yine Nevşehir'den geliyor. Okul öncesi farkındalık programı düzenlendi.
Okul öncesi eğitimin öğrencilerin gelişimindeki kritik rolüne dikkat çekmek, toplumun okul öncesi eğitime yönelik farkındalığını artırmak ve aile-çocuk okul işbirliğini güçlendirmek amacıyla İl Milli Eğitim Müdürlüğü koordinesinde Okul Öncesi Farkındalık Günü programı düzenledi. Nevşehir Vali Yardımcısı Ramazan Yıldırım, İl Milli Eğitim Müdürü Yusuf Yazıcı, Eğitim Müfettişleri Başkanı Hayrettin Tükel, şube müdürleri, yöneticiler, öğretmenler, öğrenciler ve velilerin yoğun katılımıyla gerçekleştirilen programda, öğrencilerin ve ailelerinin keyifli vakit geçirebileceği birçok aktivite yer aldı.
Ailelere yönelik öğrencilerin gelişim süreçlerine katkıda bulunacak eğitici ve bilgilendirici programlara da yer verilerek velilerin, öğrencilerin eğitimi konusundaki farkındalıklarını artırmak da amaçlandı.
Evet, kısa bir süre önce kapanan Nevşehir Hayvan Pazarı yeniden açıldı.
Nevşehir Ticaret Borsası'na ait Nevşehir Canlı Hayvan Pazarı, ŞAP, karantinasının sonlanması ile tekrar açılıyor. Nevşehir'e bağlı Balcın köyünde görülen şap hastalığı dolayısıyla hastalığın yayılmasını önlemek amaçlı 27 Haziran 2025 tarihinde kapatılan Nevşehir Canlı Hayvan Pazarı, ŞAP, hastalığın sonlanması neticesinde 3 Ekim 2025 tarihinde Nevşehir İl Hayvan Sağlığı Zabıtası Komisyonu'nun 2025/6 nolu kararı ile karantina kaldırılmış olup, 6 Ekim 2025 Pazartesi saat 5'te açılacaktır.
Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı yeniden Refah Partisi'nin düzenlediği 3. olağan il kongresine katıldı.
Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı, Yeniden Refah Partisi Nevşehir 3. Olağan Kongresi'ne katıldı. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan ve MYK üyeleri ile parti yöneticileri, İYİ Parti Nevşehir İl Başkanı Özkan Gürpınar, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarından yöneticiler, mahalle muhtarları ve çok sayıda vatandaşın katıldığı kongre Kapadokya Kültür ve Sanat Merkezi'nde düzenlendi. Belediye Başkanı Rasim Arı, Nevşehir'de gerçekleştirilen Yeniden Refah Partisi Nevşehir İl Teşkilatı 3. Olağan Kongresi'ne katılım sağlayarak misafirleri ve kongreye gelen vatandaşları selamladı.
Gülşehir'de kapalı pazar yeri tadilatına başlanıldı.
Nevşehir Belediyesi, kapalı pazar yerinde başlattığı tadilat çalışmalarıyla modern ve kullanışlı bir alan oluşturmayı hedefliyor. Nevşehir Belediyesi tarafından yürütülen kapalı pazar yeri tadilat çalışmaları başladı. Belediye Başkanı Erkan Çiftçi, Nevşehir Sebzeciler, Meyveciler ve Pazarcılar Esnaf Odası Başkanı Selim Özmen ile birlikte alanda incelemelerde bulundu. Gerçekleştirilen incelemede, yürütülen yenileme çalışmaları ve pazar alanının ihtiyaçlarına yönelik detaylar ele alındı. Belediye ekipleri, pazar yerinin daha düzenli, modern ve kullanışlı hale gelmesi için çalışmalarını sürdürüyor.
Fatih Sümer'den Başkan Ömer Eren'i ziyaret.
Hacı Bektaş Horasan Erenleri Cemevi Dernek Başkanı ve Mucur Belediye Meclis Üyesi Fatih Sütür, Göreme Belediye Başkanı Ömer Eren'i ziyaret etti. Hacı Bektaş Horasan Erenleri Cemevi Dernek Başkanı ve Mucur Belediye Meclis Üyesi Fatih Sütür, Göreme Belediye Başkanı Ömer Eren'i makamında ziyaret etti. Ziyaret sırasında belediye çalışmaları ve yerel konular üzerine görüş alışverişinde bulunuldu. Belediye Başkanı Ömer Eren, nazik ziyareti için Fatih Süter'e teşekkür ederek, kurumlar arası dayanışmanın önemine vurgu yaptı.
Yolun karşısına geçmek isteyen yayaya otomobil çarptı.
Aksaray'da yolun karşısına geçmek isteyen İlknur Taşkın, 66, otomobilin çarpmasıyla yaralandı. Kaza, dün saat 22.40 sıralarında Fatih Mahallesi Selçuk Bulvarı'nda meydana geldi. İlknur Taşkın, oğlu Fatih Taşkın ile Konya'dan hastaneden döndükten sonra içinde kimliğinin bulunduğu çantayı hastanede unuttuğunu fark etti. Bunun üzerine polis merkezine gidip durumu bildirdi. Daha sonra oğluyla birlikte evine gitti. Taşkın, araçtan inip evine girmek için yolun karşısına geçmek istediği sırada bir otomobil çarpıp kaçtı. Kazayı gören oğlu Fatih Taşkın, koşarak annesinin yanına gitti. İhbar üzerine adrese polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Yaralı Taşkın, ambulansla Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis, çevrede yaptığı incelemede bir iş yerinin güvenlik kamera kayıtlarından Taşkın'a çarpıp kaçan otomobili belirledi. Polis, plakasını belirlediği otomobili ve sürücünün bulunması için çalışmasını sürdürüyor.
Dayısı ve yengesini öldüren şüpheli kalp krizinden öldü.
Kırşehir'de dayısı Refik, 63 ve yengesi Emine Kaygısız'ı, 62, evlerinde tabancayla öldüren Haydar Dağ, cezaevinde kalp krizi geçirip yaşamını yitirdi. Olay, 17 Eylül günü saat 21.00 sıralarında Akçakent ilçesi Yaylaözü köyünde meydana geldi. Refik Kaygısız bahçesinde bulunan otları yakarken alevlerin komşusu ve aynı zamanda yeğeni olan Haydar Dağ'ın ağaçlarına sıçraması üzerine ikili arasında tartışma çıktı. Kısa sürede büyüyen tartışma kavgaya dönüştü. Kavga sırasında Haydar Dağ evde bulunan tabancayı yanına alarak dayısı Refik ile eşi Emine Kaygısız'a ateş açtı. Kurşunların isabet ettiği çift hayatını kaybetti. Jandarma kaçan şüphelinin yakalanmasına yönelik çalışma başlattı. Bu kapsamda şüpheli Kırıkkale'de adresine düzenlenen operasyonda yakalandı. Kırşehir'e getirilen Dağ, ilçe jandarma komutanlığındaki işlemlerinin ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
Evet sevgili izleyiciler, sırada 7 Ekim Salı gününün hava durumuyla karşınızdayız.
Salı günü Nevşehir, Niğde, Aksaray ve Kırşehir genelinde güneşli ve açık bir hava bekleniyor. Meteoroloji verilerine göre gündüz sıcaklıkları 22 ila 25 santigrat derece arasında değişirken, gece ve sabah saatlerinde sıcaklıklar 7 ila 12 santigrat derece arasında seyredecek. Nevşehir'de gündüz en yüksek sıcaklık 24 santigrat dereceye kadar çıkacak, gece ise termometreler 10 santigrat dereceye kadar düşecek. Niğde'de gündüz sıcaklıklar 22 ila 24 santigrat derece dolayında olurken, gece serinliği 9 ila 12 santigrat derece civarında olacak. Aksaray'da sıcaklıklar gündüz 24 ila 25 santigrat dereceye ulaşacak, gece 10 ila 12 santigrat derece arasında seyredecek. Kırşehir'de ise gündüz 23 ila 25 santigrat derece, gece ise 7 ila 10 santigrat derece aralığında sıcaklıklar bekleniyor.
Ankara'da sabah saatlerinden itibaren güneşli bir hava etkili olacak. Öğle saatlerinde sıcaklık 24 santigrat dereceye kadar yükselecek. Akşam saatlerinde ise hava bulutlanmaya başlayacak ve gece saatlerinde yağmur bekleniyor. Sıcaklık gece 13 santigrat derece civarında seyredecek. Konya'da sabah saatlerinden itibaren güneşli bir hava hakim olacak. Öğle saatlerinde sıcaklık 24 santigrat dereceye kadar çıkacak. Akşam saatlerinde ise hava bulutlanmaya başlayacak ve gece saatlerinde gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor. Sıcaklık gece 13 santigrat derece civarında olacak. Kayseri'de sabah saatlerinden itibaren açık ve güneşli bir hava etkili olacak. Öğle saatlerinde sıcaklık 25 santigrat dereceye kadar yükselecek. Akşam saatlerinde ise hava bulutlanmaya başlayacak ve gece saatlerinde gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor. Sıcaklık gece 12 santigrat derece civarında seyredecek. Eskişehir'de sabah saatlerinden itibaren güneşli bir hava etkili olacak. Öğle saatlerinde sıcaklık 20 santigrat dereceye kadar çıkacak. Ancak öğleden sonra hava bulutlanmaya başlayacak ve akşam saatlerinde sağanak yağış bekleniyor. Sıcaklık gece 10 santigrat derece civarında olacak.
Evet sevgili CT Haber TV izleyenleri, Merlin'de yayına katılmış oldu bizlerle birlikte. Ofisimizin yeni üyesi hayvan sahiplenmek adına buradan da herkese çağrıda bulunalım. Bugünlük ana haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Meha Havacılık, Melek Yalın ile ana haber bültenini sundu.
Audio Jungle. Audio Jungle.